mümkünce e, kayak merkezinde vefat eden insanları Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sağlık dileklerimi sunuyorum. Ama bazı ihmalkarlıklar işte devletin bunları gözünde bulundurması lazım. Tabii şaşırmamak imkansız gibi olan bir şey. Tabii ki insan şaşırıyor. Merdiven, merdiven böyle bir merdiven görülmesi imkansız gibi bir şey. Sanki çizgi filmlerde görmüş gibisin bu merdiveni. Ne girişi var ne çıkışı var. Yalnız dışarıda yukarıya kaç çıkıyorsun fakat gireceğin bir yer yok. Binaya girmek istesen binaya giremiyorsun. Aşağıya baksan aşağıya düşeceksin. Bir şey yok. E nereye gireceksin? Başka bir alternatifi yok yani bunun. Bildiğimiz sade düz, bodanası yapılmış, dışarıda boyası yapılmış beton yığınlarının içerisinde demir direklerden başka bir şey ifade etmiyor.